İstanbul Mücevher Fuarı'nın belki de bu sene en iddialı firması diyebileceğimiz firmasında Hakan Altın standındayız. Önümde her biri on üç kilogram olan has altından yapılmış on adet külçeyle herkesin ilgi odağı olmuş durumda bu stand. Ee, Kanadalı top model Carly ve e, Hakan Altın e, Genel Müdürü Bilgehan Aldemir'le beraberiz. Has altınlarla ilgili burada yaptıkları, e, sergiledikleri ürünlerle de fuarda oldukça ciddi ilgi çekiyorlar. Bu sene Hakan Altın neler yaptı, neden bu kadar medyanın ilgi odağı oldu? Bilgehan Aldemir'den beraber bir dinleyelim.
Aslında fuarla ilgili farklı bir şey yaptık Gökhan Bey. E, large barları getirdik. Bu large barlar üretilmiş olan bütün altınların başlangıç noktası diyebiliriz aslında. Görmüş olduğunuz takılar, e, külçe barlar, gram altınların hepsinin çıkış noktası aslındaki large barlardır.
Peki neden Large Bar deniyor adına? Değil mi bu?
Aslında külçe altının daha büyüğü, large bar İngilizce bir terim, yani saf altın diye nitelendirebiliriz. Madenden sonraki altının ilk piyasaya çıkış hali aslında bu altınlar. Bundan sonra üretim aşamasında değişik şekillerde altınlar üretiliyor.
Peki bugün yanınızda da bir top model var, Kanadalı Carly. Carly. Ee, evet, biraz ismi zor, zor söyleniyor ama e, çok da kaliteli bir top modellerle çalışma imkanı yakaladınız.
Evet.
Ee, özel mi seçtiniz modelleri? Çünkü altınlar ayrı bilgi odağı, modeller ayrı bilgi odağı oldu.
Teşekkür ederiz bu konudaki destekleriniz için bize size teşekkür ediyoruz.
Stand çok iddialı. Standla ilgili e, neler söyleyebiliriz? Bu senenin en iddialı standlarından birini yaptınız.
Gelen müşterilerimize en kaliteli hizmeti vermek adına buradaki standımızı hazırlarken de özen gösterdik.
Evet. E, fuardan sonra neler var gündemde?
Fuardan sonra e, normalde işlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Fuarda biz insanları burada ağırlamak için, müşterilerimizle olan ilişkilerimizi kuvvetlendirmek için buradayız. Daha sonrasında da ilişkilerimizin arttırmaya, ticaretimizi arttırmaya devam edeceğiz.
Ee, İstanbul'un haricinde kaç noktada varız ya da kaç ülkede faaliyet gösteriyoruz?
Aslında e, İstanbul haricinde e, yurt dışında Dubai'de, e, Londra'da ve Avrupa'da e, şubelerimiz ve iş ortaklarımız bulunmakta. İstanbul içerisinde de ve ülke çapında da çalışmalarımız devam etmekte.